Hayır. Oğlum. Şuna bakın. Uçurum kenarından herkese selamlar arkadaşlar. Umarım üzerimizdeki yükü götürebiliriz hedefimize doğru. Hemen iç kameraya geçelim ve dur el freni indirelim. Aman sürttürmeyin, tamam. Açın abi yolu, aç yolu. Aç yolu. Aç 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 aç. Hop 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 hop. Arkadan bak, aynadan görüyorsunuz. Arkadan yeşil bir tane otobüs geliyor. Bana yol ver. Eyvallah bro. Tamam, yolumuza geri girdik. Yolumuza geri girdik. Devam edelim buradan. Devam edelim. Bu arada şerit gidiş geliş çift yönlü bir şerit arkadaşlar. O yüzden çok daha dikkatli olmamız lazım. Şöyle arada bir korna basacağım virajlarda karşımıza araba gelmesin, haberi olsun geldiğimizden diye. Tamam, çünkü acelemiz de var bir yerde. Yetiştirmemiz lazım üzerimizdeki yükü. Bayağı bir zaman kaybettik. Tamam, şu an kimse gelmiyor karşı şeritten. Şöyle rahat bir şekilde gidelim. Dön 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 dön. Güzel bir dönüş aldık. Güzel bir dönüş aldık. Devam edelim aynı şekilde. Evet, karşıdan araba gelmiyor bayağıdır. Hop geldi. Hop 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 hop. Dostum yol ver, yol ver. Acelemiz var, yol ver. Abi dünyanın en kötü şoförüyüz şu anda. Hayır. Hayır. Oğlum. Aşağıya devrildik. Nasıl kurtulacağız buradan? Hayda. Nehirden aşağıya düştük ya. Oğlum buradan nasıl kurtulacağız? Yardım eden yok mu? Kapağı da açtım kapıyı. Muhtemelen çekici çağıracağız. 200 lira çekiciye veriyoruz. Evet, bizi nereye bıraktı? Bizi nereye bıraktı? Tamam, dur dur dur. Çek el frenini. Bir daha aşağı düşecektik az kalsın. Az kalsın yine aşağı düşüyorduk. Kapat kapağı, kapıyı. Bas bakayım gaza. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Şu farları kapatalım. Heh. Tamam. Yolumuza girelim şöyle hızlıdan. Oğlum kamyon resmen kaldırmıyor bizi ha. Kamyon çekemedi bir türlü. Çünkü yük var arkasında. Tamam. Toparladık gibi. Toparladık gibi, güzel. Farlar da çalışıyor.
Tamam, bu korna da çalışıyor. En iyi korna şu. O da bize selam çaktı. Hey! Dikkat et. Dur burada ekstra dikkat. Oğlum adam dibimden geçiyor benim. Şeridine girsene dostum. Şeridine gir hop. Biz de girelim şeridimize. Tamam, devam edelim aynı şekilde. Devam, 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 devam. Arada basıyorum, arada basıyorum kornayı. Karşı şeritten biri gelirse haberi olsun. Şeride dön. Güzel. Tamam, şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz. Birazcık hızlanmamız lazım çünkü çok geç kaldık. Yükü hala götüremedik. Pardon dostum. Tamam, devam edelim tehlikeli yollardan gitmeye. Bunu sollayabilir miyiz? Yok. Oğlum adam çok yavaş gidiyor. Dostum yol ver. Dur geçmeye çalışalım bu beyaz arabayı çünkü çok yavaş gidiyor. Tamam, buradan geçeriz. Buradan... Yok, geçemedik. Geçemedik. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Birazdan trafik açılır zaten. O ara geçeriz. Oğlum bizim yükümüz var. Çok geride kaldık ya. Adamı sollayacağız diye geride kaldık. Dur bakayım şöyle bir. Yol bayağı güzelmiş. Yol bayağı güzel. Tamam, burada sollayabilir miyiz? Yok, sollayamayız. Karşıdan otobüs geliyor. Zaten rampadayız. Karşıdan gelen aracı hiç göremiyoruz. Hiçbir şekilde sollayamayız. Dur bakayım. Aa, burada kimse yok. Sonunda. Buradan yardır git. Aa, geldik mi? Nereye geldik? Dur bir dakika. <clears throat> Az önce harita yüklendi galiba. Şeride dön dostum, şeride. Adam şeridine gerçi. Ben şeritten gitmiyorum. Heh, güzel. Haberiniz olsun, ben geliyorum. Adama sıfır geçtik bu arada. Bas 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 bas. Çok geç kaldık. Çok geç kaldık. Her gelen geçen korna basıyor bu arada. Çok geç kaldık. Güzel. Şu dörtlü yaksak. Yok, gerek yok. Dörtlü yakmayalım. Burada biraz yavaş viraja geldik. Buradan şöyle dönüşümüzü aldık. Güzel. Selektör yakıyorum. Biri gelirse diye. Tamam. Tamam, devam. Otobüs geliyor abi karşıdan. Sollayabilir miyiz bunu? Otobüs geliyor, eyvah. Son anda. Son anda geçtik. Oğlum yol verin bana, yol verin. Geç geç geç. Tamam, buradan geçeriz. Buradan geçeriz. Buradan rahat geçeriz.
Çok iyi abi. Hemen şeridime giriyorum tekrar. Oo bir dakika, burası çok çok fazla viraj var burada. Tamam. Dön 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 dön. Oo! Yapma be, yapma be. Tamam, sıkıntı yok. Devam et, devam et. Devam et bura, devam et. Sıkıntı yok. Devam et. Devam et. Dur bakalım. Şu virajı iyi alalım. Tamam. Kenarsı uçurum baksanıza. Dur, sollayamayız onu. Sollayamayız. Yol verin. Yol ver. Oğlum rampada sollamak imkansız bu yükle beraber. En ufak frende yakalayamıyoruz öndeki adam. Hızımız direkt gidiyor. O yüzden dikkatli geçmemiz lazım. Hadi bas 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 bas. Bas bas bas. Yok abi, sollayamayacağız. Karşıdan her seferinde bir otobüs geliyor. Ama buradan ha gayret. Karşıdan biri geliyor mu? Yok, karşıdan biri gelmiyor. Buradan saldım kamyonu. Şu araya gir. Son anda freni kökledim. Az kalsın öndeki arabaya vuracaktım kamyonete. Burada bir uzunları açalım ya. Dur bakalım. Hop, yol ver, yol ver, yol ver, yol ver, yol ver. <laughs> O adam kamyoneti araya aldık. Aynadan gördünüz mü? Tamam, sıkıntı yok. Bize bir şey olmadı. Devam. Aç, aç yolları. Aç, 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 aç. Bunu sollayabilir miyiz? Hayda oğlum, trafiğin ağzını ettik az önce. Baksanıza. O oğlum adamlar da bana vurup geçiyorlar. Ha, yok oldu. Tamam, vuran yok oluyor arkadaşlar. Vuran yok oluyor. Biz yolumuza devam edelim. Fazla bir benzinimiz de kalmadı ama yol bitmedi bir türlü. Yolumuz çok uzunmuş bizim. Baksanıza mekana. Aha, ne oldu? Harita yine yüklendi. Mekana bakın abi. Tamamen sağımız solumuz uçurum kenarı. En ufak bir şeyde nehire düşebiliyoruz arkadaşlar. En ufak bir şeyde. Şuna bakın. Saat ne çalıyor? O bir dakika. Şey kalmamış. Benzin kalmamış. Bizim en yakın yerden benzin almamız lazım. Dur bir dakika. Şunu düzeltelim. Bas bas bas. Şu kapat farı. Yo, açalım, far daha iyiymiş. Baksanıza benzin çok az kaldı. En yakın benzinlikte direkt duracağım. 21 benzin kaldı. Ötmeye devam ediyor sürekli olarak. No thanks diyelim.
19 benzin, 18 benzin. Hayda, 17. Oğlum biz hiç benzine bakmamışız ya. Hiç benzine bakmamışız. Dön şöyle. Buradan da güzel döndük. Hop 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 hop. Hayda. Al geriye vitesi. Arkada biri yok Allah'tan. Dostum yol ver. Tamam, sıyırma geçtik yine. 12 benzin kaldı. 12 benzin kaldı. Yol ver. Oğlum adam şeridinde gidiyor, ben yol istiyorum adamdan. Tamam. Hayda. Oğlum yandık. 8 kaldı benzin. Şuradan bir el freni, el freni. Güzel güzel vurduk freni. Yalnız buradan nasıl geçeceğiz? Herkes dibimizden geçiyor. Yol ver. Oha oğlum. Önüme kırma. Heh. Tamam, güzel geçtik. Benzin 6 kaldı. Şu neymiş? Hayda. Onu izlesek ne oluyor acaba? İzlenmiyor çünkü interneti kapattım. İnternet olmadığı için reklam veremiyor. %3 kaldı benzin. Çok merak ediyorum bitince ne olacak? %1 kaldı. Yok, yetişemeyiz benzinliğe. %0 kaldı. Ne diyor? Garaja geri dön, reklam izle diyor. Hayır. Sonumuz böyle olmamalıydı. Sonumuz böyle olmamalıydı. Oğlum nereye düşüyoruz? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Umarım bir sonraki bölümde yaşarız.